Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile birlikteyiz. Öncelikle herkese iyi bayramlar diliyorum. Home Assistant serisinin 5. videosuyla devam ediyoruz. Bu videoda sizlerle birlikte ESP32 CAM modülünü kullanarak Home Assistant'a nasıl bir IP kamera entegre edebiliriz onu inceleyeceğiz. Hadi isterseniz başlayalım. ESP32 CAM modeli arkadaşlar ESP32 serileri içerisinde özellikle kamerayla kullanmak üzere dizayn edilmiş bir model. Şöyle yakından inceleyecek olursak üzerinde bir adet bağlantı noktası mevcut. Bu bağlantı noktası vasıtasıyla buraya kamera bağlanabiliyor. Birçok farklı kamerayı destekliyor. Satın aldığınızda da üzerinde böyle hazır kendi kamerasıyla birlikte geliyor. Bir adet SD kart yuvası var. Bir adet burada flash mevcut. LED flash. Arka tarafına baktığımız zaman bir adet harici anten bağlantısı görüyoruz. Pigtail olarak adlandırılan bu antenler vasıtasıyla bu antenden ayrıca satın alıp çekim mesafesini ve gücünü arttırmak mümkün. Biraz özellikle yüksek çözünürlüklerde video oynatırken ısınan bir modül olduğu için ben buraya bir alüminyum heatsink soğutucu taktım. Oldukça fayda sağlıyor. Size de tavsiye ederim. Ve yine arkasında GPIO pinleri var. Bir adet reset butonumuz var. Ancak siz de fark etmişsinizdir arkadaşlar. Bu modül üzerinde herhangi bir micro USB bağlantısı yok. O yüzden bu modüle veri yükleyebilmemiz için, bu modülle konuşabilmemiz için şöyle bir USB ara adaptör kullanmamız gerekiyor. Bu adaptör de FTDI adaptör olarak adlandırılıyor. Seri bağlantı sağlayan bir adaptör. Bu proje için bu adaptörden de satın almamız gerekiyor. Buna ihtiyacımız var. Yani toparlayacak olursak ESP32 CAM modülünü kullanabilmek için bir adet USB ara adaptöre, bir adet ESP CAM modülüne, opsiyonel olarak da bir soğutucu, heatsink alüminyum soğutucuya ve bir pigtail antenine ihtiyacımız olacak. Ayrıca bu projeyi yine kodu yükleyebilmek için seri adaptörde kullanacağımız bir adet mini USB kablo da işimizi görecek arkadaşlar. Genel olarak bu projede ihtiyacımız olan malzemeler bunlar. İsterseniz şimdi bilgisayar tarafına geçip biraz daha teknik detaylara bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir yakından bakalım. ESP32 CAM ile ilgili Random Nerd Tutorials'ta güzel bir bilgilendirme bölümü var. Buradan devam edebiliriz. ESP32 CAM genel olarak üstünde OV2640 kamerayla geliyor. Türkiye'de gelen versiyon da bu şekilde. Bir farklı model daha kamerayla kullanılabiliyor ama benim gördüğüm genelde AI Thinker modülü ve AI Thinker modülü üzerindeki OV2640 kamerasıyla satılıyor genel olarak. Türkiye'de fiyatı 100 liralar civarında, değişik marketlerde değişik fiyata bulabilirsiniz. Tabii yurt dışı fiyatı biraz daha uygun ama dolar kuru nedeniyle bu şekilde oluyor. Genel olarak kart üzerindeki yerleşimden videonun giriş kısmında bahsetmiştik. Ve bu bölümde de kartın üzerinde bir micro USB yuvası bulunmadığını veya herhangi bir USB bağlantısı bulunmadığını söylemiştik. Onun için de şu resimde gördüğümüz FTDI Programmer denen USB'den seri olarak veri atmaya sağlayan, seri pinler üzerinden veri atmaya sağlayan bir ara bağlantı modülünü kullanacağız. Bunun linkini açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan alabilirsiniz. Türkiye'den de satın alabilirsiniz. Peki bu ESP32 CAM'in ne gibi özellikleri var? Bir ona bakalım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu ESP32 CAM modülünün 7 farklı modeli var. Ama bizim Türkiye'de satılan model genel olarak AI Thinker modeli. Ve biz bu videoda bu AI Thinker modelini inceleyeceğiz. Diğer modellerin de farklı özellikleri var ama çok büyük farklar yok. Genelde üzerlerinde LCD ekran olanlar var. İşte bazı farklı fonksiyonları olanlar var. Biz AI Thinker üzerine yoğunlaşacağız. Genel olarak ESP32'nin özelliklerini taşıyan bir modül. Dediğim gibi 2640 ve 7670 kameralarıyla kullanabiliyor. Üzerinde kendi flaşı var, LED flaşı var. SD kart destekliyor. Yine OTA kullanabiliyoruz. ESP32'nin özelliklerini taşıyor anlayacağınız. 10 adet GPIO pini var. Bu GPIO pinleriyle ilgili pinout diyagramı şekilde görüldüğü gibi. Bunu bir ESP32 kartı Arduino IDE'ye tanıtmak için biliyorsunuz bir tanıtma işlemi yapıyor. Ben burada detaylı olarak bu Arduino IDE'ye nasıl tanıtıldığını açıklamayacağım. Çünkü ESP32 nedir videomuzda ESP32 kartların nasıl tanıtıldığını açıklamıştık. Sağ üst köşeden tıklayarak linke ESP32 videosundan ESP32 kartın Arduino IDE'ye nasıl tanımlandığına bakabilirsiniz. AI Thinker modelini kodun içinde tanımlayacağız ama ona geçmeden önce şurada biz bu FTDI adaptörü nasıl bağlayacağız karta, ona bir bakalım şuradaki diyagramdan. Kartın üzerinden 5 volt alıp 5 volta, ground alıp ground'a bağlıyoruz. Burada bir sıkıntı yok şuradaki etiketlere bakarak. Şurada U0R pinini TX'e, U0T pinini ise RX'e bağlayacak şekilde bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Tabi bu kod atmak için yeterli mi? Değil. Neye dikkat etmemiz gerekiyor? Burada da vurguladığı şekilde şu GPIO 0 pinini ground'a çekmemiz gerekiyor. Bu bizim karta evet sana kod atacağım dememiz anlamına geliyor. Bunu yapmazsak USB'den karta kod ekleyemiyoruz arkadaşlar. Genel olarak bizim dikkat edeceğimiz hususlar ve kartın USB adaptörle bağlantısı bu şekilde. Bir de şöyle kod kısmına hemen hızlıca değinelim. Bu kodu çok detaylıca açıklamayacağım. Çünkü bu benim yazdığım bir kod değil, hazır bir kod. Web server olarak kullanmak için, IPCAM olarak düzeltiyorum, kullanmak için mevcut bir kod. Yine bunu web server olarak kullanmak için de bir kendi kodu var. Orada hatta yüz tanıma gibi birçok ayarlar, ışıkla video ayarlarıyla falan oynayabildiğimiz bir arayüz geliyor. Ama biz Home Assistant entegrasyonunda onlara ihtiyacımız olmadığı için daha sadeleştirilmiş olan sadece IP adresini girdiğimizde bize video görüntüsünü veren bu kodu kullanacağız.
Kamera için gerekli kütüphanelere baktığımızda bu kütüphaneler zaten bizim Arduino IDE'ye kartı tanıttığımızda otomatik olarak geliyor. Herhangi bir şey yüklememize gerek yok. Ağ bilgilerimizi giriyoruz. Şurada kartımızın modelini seçiyoruz. Biz AI Thinker kullandık. Bu önemli ki buna göre şu alt tarafta o kartın pin tanımlamaları yapılıyor. Doğru seçmezsek düzgün çalışmaz. Daha sonra IP Cam için web sunucusu ayarları, HTTP sunucusu ayarları bu bölümde gerçekleştiriliyor. Sonra bu sunucuyu 80 portunu kullanarak başlatıyor bu fonksiyon vasıtasıyla. Setup kısmında gerekli pin tanımlamalarını, diğer tanımlamaları yapıyor. Önemli olan kısım şurası arkadaşlar. Değineyim buraya. Görüntü formatı seçimi. Şimdi bu kart şurada yazılı olan UXGA'dan QVGA'ya kadar olan görüntü formatlarını destekliyor. UXGA neydi? Yanlış hatırlamıyorsam 1600'e 1200'dü arkadaşlar. Şuradan bakalım. Evet, UXGA 1600. Şöyle tıklayalım üstüne. Evet, 1600'e 1200 arkadaşlar UXGA. Bu UXGA'dan bu kartlar QVGA'ya kadar destekliyor. QVGA neymiş? Bir de ona bakalım şuradan hemen. Yukarıdan SVGA var. QVGA'da 320'ye 240. Yani 320'ye 240 ile 1600'e 1200 arasında bir çözünürlüğü destekliyor. Yani 1600-1200 çözünürlüğü de denedim. Görüntü kalitesi gerçekten iyi ama yani veri aktarımında biraz yavaşlıyor. Takılmalar olabiliyor. QVGA'da da görüntü çok kötü değil. Ama benim denemelerim sonucunda ortaya çıkan optimum değer VGA. Yani 640'a 480 çözünürlük arkadaşlar için, bu kamera için iyi. Bir de hani bu hem veri aktarımı hem takılmaları, lekleri önlediği gibi aynı zamanda ısınmayı da azaltıyor. Yine bir değer parametremizde JPEG quality, JPEG kalitesi, görüntü kalitesi. Bu da 0 ile 63 arasında ayarlanabiliyor. 0 en yüksek, 63 en düşük. Fakat yine bu değer de yükselttiğimizde, yani sıfıra yaklaştırdığımızda oldukça ısınmayı arttırıyor ve takılmaları fazlalaştırıyor. O yüzden ben burada 20 değerini kullandım. Bu iki değeri siz kendiniz deneyip değiştirerek beğendiğiniz değeri uygulayabilirsiniz. Sonrasında kamerayı başlatan fonksiyonu çağırıyoruz burada Start Camera Server'la. Burada da yine ağ bağlantılarını gerçekleştiriyoruz. Genel olarak kodumuz bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz şimdi bir kodu bir yükleyelim karta. Ondan sonra karta yükledikten sonra da bir çalıştırıp deneyelim. Şöyle USB'den bağlayıp kodu atıyorum. Evet arkadaşlar, kodumuzu yükledik. Şöyle şimdi seri monitörümüzü bir açalım. Kartı da üzerinden şöyle bir reset butonu vasıtasıyla şöyle bir resetliyorum.
Evet, ağ bağlandı. Şöyle 165 IP'sini aldı. Şunu şuradan bir şöyle kopyalayalım. Gidelim bir 125 IP'sine bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, görüntümüz geldi arkadaşlar. Şöyle ters tutuyorum galiba. Videonun baş kısmında da belirtmeyi unutmuş olabilirim arkadaşlar. Burada hemen yeri gelmişken değineyim, iyi oldu. Bu kamera dik tuttuğumuz zaman şu şekilde 90 derece yatık üzerindeki kameranın ayarı. Kameranın alt kenarını düzeltiyorum. Modülün, kartın uzun kenarını yere paralel olacak şekilde, yani kartı yan yatırdığımızda görüntüyü düz veriyor. Ben fotoğraf ayarlarında detaylı incelediğimde bunu çevirmenin bir yolu var kodda, ancak streaming videoda, canlı video yayınında böyle bir özellik yok. O yüzden bir yere monte ettiğimizde kartı yatık, uzun kenarı yere paralel olacak şekilde monte edersek bu sayede videoyu düz alabiliyoruz. Şu an 640-480 çözünürlük ve 20 video kalitesinde. Çok küçük piksellenmeler varmış gibi görüyorum ben de ama dediğim gibi ısınma ve hız açısından bunun iyi olduğunu düşünüyorum. Bakın şöyle önden elimi salladığım zaman da hani çok takılma olmuyor. Bir güvenlik kamerası olarak oldukça rahat kullanılabilir bu şekilde. Şimdi bunu Home Assistant'a nasıl entegre edeceğiz? Hemen hızlıca bir ona da değinelim. Esas videomuzun amacı buydu zaten. Şöyle Home Assistant'ı açıyoruz arkadaşlar. Home Assistant ana sayfası geldiğinde yukarıdan Edit Dashboard diyoruz. Buradan bir kart ekle diyoruz. Yeni kart kısmından Picture seçiyoruz. Bize burada bir link soruyor. Buraya yine IP'mizi yapıştırabiliriz arkadaşlar. Bakın zaten görüntümüz buraya geldi. HTTP olarak yazmaya özen gösterin, yoksa hata verebiliyor. Başka herhangi bir şey değiştirmiyoruz. Save dediğimiz zaman da yine gördüğünüz gibi burada şu an Home Assistant ana sayfasına kameramız eklenmiş durumda. Yine bunu uzaktan kontrol edebiliriz ve birçok otomasyonda da yine bu sistemi kullanabiliriz. Ama özellikle bence bu böyle kapı girişlerine konabilecek işte güvenlik kamerası mantığıyla veya 3 boyutlu yazıcıda 3 boyutlu yazıcının başına hani yerleştirerek o anki yazma süreci ne durumda onu izlemek açısından güzel bir uygulama olabilir. Daha sonra evcil hayvanınız varsa hani evden çıktığınızda evcil hayvanınızı takip etmek amacıyla kullanılabilir arkadaşlar. Şuradan da yukarıdan şu X'i kapatalım düzenlemeyi. Artık burada Home Assistant vasıtasıyla kameramıza her yerden ulaşabiliriz arkadaşlar. Home Assistant entegrasyonu da bu kadar kolay ve basit bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlerle birlikte ESP32 CAM modelini inceledik. Ne gibi özellikleri olduğunu yakından baktık. Nasıl kod atacağımızı gözden geçirdik. Ve aynı zamanda Home Assistant'a entegre ederek de bir IP CAM uygulaması gerçekleştirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen her zamanki gibi beğen butonunu tıklamayı ihmal etmeyin. Bu sayede çok daha büyük kitlelere ulaşabiliyoruz. Ayrıca beni desteklemek için de abone olmadıysanız kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Tekrar iyi bayramlar diliyorum. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.